Melek. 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 Bak sinirlendiriyorsun beni. Seni bulurum biliyorsun değil mi? Bak bulurum seni. Melek. Melek. Ama biliyor musun şaşırmadım. Annen neydi ki sen ne olacaksın? Melek. Bak kızıyorum sana ha. Bak sinirlendiriyorsun beni. Biliyorum beni duyduğunu. Melek cevap ver. Neredesin? Melek! Melek! Melek!
İyi akşamlar Türkan Hanım.
Mercan geç içeri.
Anlaşılmadı galiba. İyi akşamlar Türkan Hanım.
Mercan geç içeri dedim.
İyi akşamlar.
Sana da. Kusura bakmayın. Biraz geç kaldım.
Ne seni ne de babanı Allah biliyor ya günahım kadar sevmiyorum.
Anlıyorum.
Ne sen kızıma göresin ne kızım sana göre.
Yo, bence gayet bana göre biri.
Bak yol yakınken bu işten vazgeç.
Kızınızı vazgeçiremediniz. O yüzden bana mı söylüyorsunuz? Cemal Bey'e selamlar.
Cemil onun adı Cemil.
Neyse işte, zamanla öğrenirim. Kurt kafa.
Hazan! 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 Hazan sakin ol. Sakin ol Hazan, sakin ol.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Kardeşim nerede bilmiyorum, nerede arayacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum, bilmiyorum.
Tamam, tamam sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Şimdi en çok ihtiyacımız olan şey sükunet. Duydun mu beni? Bak önce bir polise haber verelim. Onlara derdimizi anlatalım. Onlar bir aramaya başlasınlar. Fikret dayıya haber verelim. Bizim uşaklara haber verelim. Kardeşini bulacağım. Söz veriyorum. Ama önce bir sakin ol lütfen. Hı?
Çok özür dilerim ya. Keşke çalmayı bilseydim. Ben sizin romantik anınızın içine ettim galiba. Bu arada istek bir parçanız var mı? İsterseniz yöresel bir şeyler de çalabilirim.
Haydi gidelim. Yoksa benim elimden bir kaza çıkacak. Birilerini komaya sokacağım.
Hoş geldiniz. Nerede kaldın be evlat? Bir bilezik vermek bu kadar uzun mu sürdü?
Dayı Melek yok.
Ne demek yok?
Kaçmış.
Canım belki bir arkadaşına falan gitmiştir gençlikte. Olur böyle şeyler. Niye ortalığı velveleye veriyorsunuz?
Yok, iki arkadaşı var. Onları da aradım. Onlar da bir şey bilmiyor.
Ha. Tamam, bir sakin olun.
Kızım saat kaç oldu? Bitmedi mi düğün?
Yok nene. Ee, bitti de e, geleceğim birazdan. Sen yat uyu.
Hayır. Sen gelmeden uyumam. Haydi bekliyorum.
Nene sen yat uyu.
Bekliyorum dedim.
Evlat sen Hazan'ı eve bırak.
Tamam dayı. Haydi.
Ben bir yere gitmiyorum. Kardeşimi bulmam lazım.
Hayır, eve gitmen lazım. Nenenle konuşmanı duydum. Belli ki sen gelmeden yatmayacak. Boşuna merakta bırakma kadıncağızı. Haydi.
Yok, hayır.
Hazan, ben sana ne söyledim? Ben seni buldum mu? Buldum. Meleği de bulacağım dedim. Bulacağım. Hadi. Dayı.
Hoş geldin oğlum. Nasıldı düğün?
Hoş bulduk teyze. Düğün işte. Güzeldi. Hazan, sen içeri geç. Bir şey olursa ben seni ararım.
Arayacaksın değil mi?
Söz. İyi geceler.